1/2x artı 1'in kübü fonksiyonunun türevini nasıl alırız? Şimdi fonksiyonu tekrar yazacağım. 1 bölü 2x artı 1'in kübü. 2x artı 1'in kübü. İşte bunu böyle bırakmamam lazım. Bu ifadeyi benim 2x artı 1 üzeri eksi 3 şeklinde yazmam gerekir. Neden? Çünkü x üzeri n tipi fonksiyonların türevinin nasıl alındığını biliyoruz. Nedir? N başa gelir. N çarpı x üzeri n eksi 1. Şimdi verilen ifadeyi bu formata çeviriyorum ki şu kuralı uygulayabileyim. Şimdi bu kuralı uygulayabilirim. Sadece x yerine burada 2x artı 1 var. Ama hiçbir önemi yok bunun. Normal bir şekilde türev kuralını uyguluyorum. Sonra iç kısmın yani 2x artı 1'in türevini de çarpma olarak ekliyorum. İfadem ne? 2x artı 1, 2x artı 1 üzeri eksi 3. Şimdi eksi 3 çarpma olarak başa gelecek. Sonra eksi 3'ten 1 çıkartacağım. Eksi 3, 2x artı 1 üzeri eksi 3, eksi 3'ten 1 çıkartıyorum. Çarpı diyorum iç kısmın türevi. Bu bana ne verir? Eksi 3 çarpı 2x artı 1 üzeri eksi 4 çarpı 2x artı 1'in türevi, 2x'in türevi 2'dir. 1'in türevi 0'dır. Ne oldu? Eksi 6 çarpı 2x artı 1 üzeri eksi 4. Üssüm eksi 4 olduğu için bunu böyle bırakmayalım. Eksi 6 diyelim bölü 2x artı 1 üzeri 4. Evet. Fonksiyonumuzun türevi bu olur.